Statin kötü kolesterol seviyesini düşürmek için kullanılıyor. Kolesterol vücudun ihtiyaç duyduğu bir yağ ancak bunun da farklı türleri var. Örneğin kötü kolesterol diye bilinen LDL yapışkan ve damar çeperlerini kapladığında kan dolaşımını engelleyerek kalp krizine neden olabiliyor. Cleveland Kliniğinden Dr. Steven Nissen kalp hastalıkları uzmanı.
Many patients, even though their bad cholesterol has been lowered, continue to have heart attacks, strokes, and other complications from abnormal cholesterol levels.
Birçok hasta kötü kolesterol seviyeleri düşükken bile kalp krizi veya felç geçirebiliyor.
Dr. Steven Nissen iyi kolesterolü yükseltecek bir ilaç geliştirmeye çalışıyor. Nissen'ın çalışmaları Evacetrapib adlı ilaç üzerinde yoğunlaşıyor. Kısa süre önce 400 hastaya Evacetrapib tek başına veya statinle karıştırılarak verildi. Bazıları da ya sadece statin ya da plasebo kullandı.
This new drug was able to raise levels of good cholesterol, HDL cholesterol, by nearly 130%.
Evacetrapib iyi kolesterolü %130 seviyesinde yükseltti. Aynı zamanda kötü kolesterolü de %36 oranında düşürdü.
The drug was also able to lower levels of the bad cholesterol, LDL, by 36%.
Bu yeni ilaç deneylerde iyi sonuç verse de onaylanması için daha fazla araştırılması gerekiyor.
In order to be approved, we need to know not only whether the drug raises good cholesterol, lowers bad cholesterol, but whether it
İlacın onaylanabilmesi için iyi ve kötü kolesteroller üzerindeki etkisinin yanı sıra bu duruma bağlı diğer komplikasyonlar